Efendi Hazretleri Mevlana Halid'e 20 sene evvel gitmişti Şam'a. 20 sene özene şimdi gitti ama birkaç aylar evvel türbedar, orada türbedar var, o da mübarek bir zat. Türbedar talebeler gitti buradan ziyarete, Suriye'de okuyanlar. Mevlana Halid'e türbedar diyor ki, Mahmud Efendi Hazretleri geldi birkaç ay evvel, burada ziyaretteydi gece diyor. Türbedar görmüş. Tanıyor zaten. Evvelce tanıyor. Eşin de geldi görüyor diyor. O buradaydı. Ya tabii bunlar ufak iş. Bunlar ufak iş.
Yani cemaatlerin başında olan, tarikatların başında olan, etrafındakilerin onları yüceltici sözleri onlara iyilik değil. Onları aslında ateşe götürecekler. Hiç farkında değiller. Böyle bir isnat varsa bunu şiddetle reddetmeliler. Yani şeyh uçmaz mürit uçurur derler, uçurtmasınlar kendilerini.
Hiç böyle bir şey tanıklık etmedim.
Bu uçurumdur. Bunun sonu cehennemdir. Bakın Fussilet suresi 27. ayette insanları saptıranları öbür alemde Allahu Teala saptırılanlar üzerinden değerlendirirken diyor ki kendilerini başkalarının saptırdığı bu insanlar diyecekler ki ya Rabbi şu bizi saptıranları bize bir göster de onları ayaklarımızın altına alalım. Nec'alhuma tahte akdamina. Bunları ayaklarımızın altına alalım. Kim diyecek? Saptırılanlar. Kim için? Saptıranlar için.